Ben Fatma Taş, aile danışmanı, yaşam koçu. on yıldır süren mesleki hayatımda, insanlarla diyaloglarımda yaşadığımız olaylardan en önde gelen problemlerden bir tanesi bireysel rahatsızlıklar, bireysel sorunlar ve stres altında olan insanların dış dünyaya yansıttıkları o stresin getirmiş olduğu rahatsızlıklar otomatik olarak aile içinde ve çalıştığı ortamda insan üzerinde etki ve etkili bir şekilde olumsuz enerji yaymasına kaynak oluşturuyor. İnsanların iletişimsizliğini oluşturan ana nedenlerden bir tanesi enerji tükenmişliğinden kaynaklanan sorunlardır. Nanoteknolojisiyle uygulanmış olan manyetik alanın oluşturan o mikro enerjilerle insan üzerinde herhangi bir yerinde taşıdığında bu kolyeyi kendi iç dünyasındaki sorunları daha rahat çözmesine ve o pozitif enerjiyle sinir sistemini daha güçlü hareket etmesini sağlayacak. Aynı zamanda rahatsızlık duyduğu patolojik rahatsızlıklar, örneğin eklem ağrıları, sinir sistemindeki baskı ve basınç, baş ağrıları, vücuttaki rastgele ağrı oluşturan hücrelerin tamamen temizlenmesine destek verebilecek harika bir ürün. Cinsiyle bütünleştiğinizde enerjiniz daha yüksek, kendinize olan özgüveniniz daha artacak ve sosyal ortamda kendinizi daha rahat ifade etmenizi sağlayacak. E, kullandığım için bunu rahatlıkla sizlere önerebiliyorum sevgili dostlar. Bunu kendiniz için, huzurunuz için ve sinir sisteminizi kontrol altında tutabilmeniz için yapmanızı öneriyorum.